Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 3 Aralık Cumartesi İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün Cumartesi programı bayağı zengin bir program halinde gözüküyor şu anda. Hem Adana'da hem İstanbul'da yarışlar var. Tabii her iki programda 8'er koşulu ve tek altılı program arkadaşlar. Her iki programımız da şu anda yayında. Bir de Aquanet Amerika yarışımız var. O da yayında arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Yani 3 program birden yayında. Fazla da sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programına geçiş yapacağız arkadaşlar. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve birinci koşudan itibaren ilk startımızı verelim. Birinci koşumuz saatler 17.45'i gösterirken Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre sentetik yarışıyla ilk startımızı veriyoruz ve 9 safkanın yer almış olduğu koşuda tabii ki birinci dörtlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Bir nolu Anadolu Fatih, bu Mendip temsilcisi Halis Karataş'ı start alıyor. İlk yarışındaki ikinciliği bence çok tatminkar oldu. Bu safkan en azından nefes yönden de daha iyi duruma geldi. Bu üzerindeki fazlalıkları atıp bu yarışta bir hayli ön plana çıkan isim bir nolu Anadolu Fatih. Tabii yanında güzel rakipleri var. Bunlardan birisi Altınoğlu İlk Magnifico, bir Trivales temsilcisi Erhan Aktuğ'yla start alacak olan safkan da en azından grubun iyi tecrübeli isimlerinden sayılır ve idman durumunda da oldukça iyi gözüküyor. 3 nolu Forever Up Amaron temsilcisi Saadettin Poyraz da ilk yarışında güzel bir üçüncü geldikten sonra 4 ay civarında bir ara verdi ama idman durumu oldukça iyi gözüküyor. İyi hazırlıklarla geliyor. Ve bir de 5 nolu Galean bir line-up temsilcisi Görkem Özçelik'le start alacak olan safkanda bir Narin ekürüsüne ait ve yine grubun tecrübeli ismi. Bugün de etkili yarış bekleniyor. Ama tek geçelim derseniz bir nolu Anadolu Fatih bayağı bende ön planda. Ama tabii ki dörtlü ganyan cazip hale gelir derseniz de o zaman 1-6 3-5 olarak geçebiliriz arkadaşlar. Günün ikinci koşusu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap 14 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetik yarışı ve 6 safkanın yer almış olduğu koşuda 2 nolu Super Sweet bir Super Saver temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan bu isim ilk yarışını kazanıp arka arkaya iki yarışında 6.lık 7.lik elde etti ama en azından iyi gruplarda start aldı. İdman durumunda bir hayli iyi gözüken bu safkan bence burada kazanmaya çok yakın gördüğüm isim. Bir Super Saver temsilcisi zaten öve öve bitiremiyorlardı. Gerçekten iyi bir aygır, iyi tayları var. Amerika'da görüyorsunuz bayağı baş tay açık yarışlarda çok Super Saver taylarını görmek mümkün. Ben bu safkanın kazanmasını bekliyorum. En azından böyle bir grupta 2 nolu Super Sweet Akın Sözen'le tek olarak önereceğim isim. Günün 3. koşusu altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap 16 dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre sentetik yarışı ve 11 safkanın yer almış olduğu koşuda Altınoğlu The Beautiful Ece, bir Mavi Kumsal'ın temsilcisi olan bu safkan oldukça uygun kilosuyla Görkem Özçelik'le start alıyor ve yakalamış olduğu çok güzel bir form var. Ve bu güzel formuyla burada da bir hayli ön plana çıkan isim oldu bende. 5 nolu Earth and Grey. Minat Ivan temsilcisi Halis Karataş'la start alacak olan bu safkanda oldukça formda ve istikrarlı ve hazırlıklarda bir hayli göz dolduran bu safkan. Yine bugün ön plana çıkan diğer isim 7 nolu Lenora, bu Trivales temsilcisi Metin Ahmedi ile bomboş kilosuyla son güzel birinciyle artan formuyla burada da ön plana çıkan diğer safkan. 9 nolu Kupaj, Winer Vazı temsilcisi yine boş kilosuyla Adem Aslan'la bu aralar güzel bir formda olan bu isim de yine etkili yarış koşmasını bekliyorum ve son olarak da 8 nolu Anna Heriat'ta Eren Kadirler'le start alacak olan bu Rock Master temsilcisi de bugün yine bu pistte etkili koşacak diğer safkan. Zor koşu ama benim sıralamam 6, 5, 7, 9, 8 olacak. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağında şartlı 4-3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre sentetik yarışına geldik. Ve 12 tayın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 3 nolu Payidar bu Smart Robin temsilcisi Daniel Kayla start alacak olan safkan en azından bu aralar güzel bir form yakaladı. Ve bu güzel formuyla her zaman şu son 4 yarış ekseriyette birincilik mücadelesinin içinde gördüğümüz bir safkan. Bugün de yine iyi hazırlıklarla bugün benim ön planda tuttuğum ilk isim olacak 3 nolu Payidar. 5 nolu Award Throne ve King River temsilcisi Selçuk Akbulat'la start alacak olan safkan'da son yarışını kazanan bir isim ve burada da birçok rakibini geride bırakan bir safkan. Bence kesinlikle ihmal etmeyelim. Yine bu safkan'da bugün etkili yarış bekleniyor. Daha sonra 4 nolu Kadir İzim bir Smart Robin temsilcisi Mertcan Çelik'le start alacak olan safkan'ın da son sıfırını hiç ölçü almadığım bu isim bugün daha farklı, daha iyi koşmasını bekliyorum. 2 nolu Chain Breaker bir Approve temsilcisi Akın Sözen'le yine son güzel birinciliğiyle bu yarışa katılacak olan safkan da yine iyi hazırlıklara sahip ve ilk yarışını şartlı bir yarışta usta atların yanında oldukça etkili koşan, bence ilk yarışı güzel olan 10 nolu The Glow. Bu Dungeon temsilcisi Erhan Aktu'yla start alacak olan safkan ilk yarışındaki dördüncülüğü bana göre 10 numara bir yarış. Bu güzel safkan ve idman durumunda da oldukça iyi gözüküyor. Normalde ben bu safkanı ön planda alacaktım. Yani birinci safkan. Ama burada biraz daha uzun konuşayım diye bu yere getirdim. Bakmayın 5. sırada size veriyorum 10 nolu The Glow ama eğer ben risk alacaksam bu safkandan yana alırım. Bunu da açık ve net olarak konuşayım. Yani bazı arkadaşlarımız direkt şablona yöneliyorlar. Şablonda gördüklerini bakıyorlar ona göre ama ben burada yorumlarımı biraz takip etseler gerçekten daha farklı olacak. Bilmiyorum, bazı konuşmalarım herhalde <laughs> arkadaşların hoşuna gitmiyor. Ama 10 nolu The Glow benim asıl favorim bu. Bunu size net olarak söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden 3, 5, 4, 2, 10 ama 10 benim favorim. Bunu söyleyeyim.
Günün 5. koşusu kısa vade 6-3 yaşlı Arapların 1300 metre sentetik yarışı, yani 3. ayağa geldik. Ve 11 safkanın yer almış olduğu koşuda yine güzel safkanların bir arada olduğu bir tay yarışı. Önceliğimiz 9 nolu İne Balu. Kazber temsilcisi Akın Sözen'le güzel bir yarış hayatına başladı. Önce ikinci, arkasından 5. ama hemen toparlanıp güzel bir birincilik ve son yarışında ikinciliği çok tatminkar olan bu 9 nolu İne Balu idman durumunda da oldukça iyi gözükünce bende de ilk sırayı aldı. 10 nolu Rüzgar Ardahan bir Yakup Bey temsilcisi Halis Karataş'la staff alacak olan safkan'da yine tecrübeli bir isim ve her geçen gün daha da iyi duruma gelen ve iyi çalışmalarıyla burada da bir hayli ön planda. 2 nolu Elit Tay, bu 6A temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine istikrarlı ve formda. Bir de 1 nolu Dündar Zade, bu Kazber temsilcisi Tolga Yıldız'dan kesinlikle ihmale gelmeyecek bir diğer isim. 9-10 2-1 benim bu koşu için sıralama oldu. Günün 6. koşusu altılı Ganyan'ın 4. ayağında Maiden. 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre sentetik yarışına geldik ve 9 safkanın da yer almış olduğu koşuda 7 nolu Speed Check. Bu turist temsilcisi Mustafa Çiçek de bugün için bana göre bu grupta birinciliğe bir hayli yakın gördüğüm isim. Ben kazanmasını bekliyorum. Normal şartlar altında benim bugünkü alternatif bir bankom. Aslında normalde tam bir banko olarak eşeklim ama burada bir Ali Cengiz oyunu olabilir diye düşünüyorum. Çünkü nedeni söyleyeyim. Bakın 1 nolu Safkan, 7 nolu Safkan ve 8 nolu Safkan sahipleri aynı. Ama üçü de farklı isimler altında ekürü olarak koşmuyor. Yani bunlar yarışsever düşmanı dersem inanın kusura bakmasınlar. Bu şekilde ben tabir ediyorum. Ya neymiş? Ekürüsü faul yapacakmış da birinciliğini alacaklarmış da. Ya ben kaç yıldır oynuyorum bu oyunu? 80'li yıllardan beri oynuyorum. Kaç yıldan beri bir kere denk geldi bana o şekilde. O da Bursa'da mıydı neydi? Bir ekürüsü bir faul yaptı. Öteki ekürü uzak ara kazanmasına rağmen geri almışlardı. Ha, benim altımda o gün 5'te kaldı hatta. Oradan kaybettim. Ama bu Sorgun Bey mi ne? Sorgun Bey'in bu İstanbul'da oldu. Sorgun Bey'in bir yarışında oldu ya. Böyle eğer yanlış hatırlamıyorsam Sorgun Bey'in bir yarışında oldu. Yarışı değiştirdiler. Ya bu milyonda bir olacak bir şey. Yani %1 olsun, hadi ihtimal olsun. Ya bunu böyle Ali Cengiz oyunları yapmanıza gerek yok. Yani şurayı 3 ekürüyü koysalar inanın günün en sağlam kalesi diye banko atıp geçerdik. Ben şimdi burada 7'yi banko olarak öneriyorum ama rakip de 1 ve 8'i vereceğim. Diğer ekürlerini vereceğim. Yani bir anlam veremiyorum ya bu kurtlarlar da yani işin iyice cırcırını çıkardı. Ama ben en büyük kabahati TJK'ya buluyorum. Ya burayı sen yarış severi biraz korursanız da, yani yarış severi koruyun ya. At sahibi ne derse onu dediğine göre gidiyor. Ayıp yani. Vallahi ayıp. Yani milletin cebinden yani ne kadar para alırsak o kârdır hesabına mı gidiyorsunuz? Yazık yani. Millet burada 3 kuruş para kazanayım diye neler yapıyor.
Neyse şimdi konular yine farklı gelecek. Arkadaşlar 7'yi kazanmasını bekliyorum ama 1 ve 8'i de ilave edebiliriz. Çünkü bunlar her şeyi yapabilir. Şimdi 8 önde olur. 7 onu geçmez. Nasıl kasa aynı. Yani yaparlar mı? Yaparlar. Bunu düşünen adam bunları da yapar arkadaşlar. Günün 7. koşusu altılı ganyan 5. ayında satış koşusu var. 4 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik yarışı. Ve 11 safkanda yer almış olduğu koşuda 3 nolu Necdet bu 6A temsilcisi Okan Gökçe ile benim bugün ilk sırada şanslı gördüğüm isim. 5 nolu Dahi Kız Mehmet Kaya'la yine ön planda çıkan bir diğer safkan ve 8 nolu Amofta bu Urla Efes'i temsilcisi Ali Yıldız da yine bugün etkili isimler arasında gözüken safkan. 3, 5, 8 öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim. 4 nolu Oğlum Yaman ve 2 nolu Jumbo Jet'ten de en azından iyi bir yarış bekliyorum. Önceliğimiz 3, 5, 8, daha sonra 4 ve 2 nolu safkanlar. Günün son koşusunda handikap 17, 4 ve yukarı Arapların 1200 metre sentetik yarışına geldik ve burada da 14 safkanın yer almış olduğu bir koşu. Yani bayağı bir kalabalık yarış ama ben burada banko ayağımı boya seçtim. Yani normalde 4. ayakta 3'ü ekür olmuş olsa <laughs> orayı seçecektim ama maalesef burayı seçiyorum. Altınoğlu yürekli çocuk artık inşallah yüreğiyle koşar. Bu kaya yürekli temsilcisi Halis Kartaş'la kazanmasını bekliyorum. En azından koşmuş olduğu son 3 yarıştaki yani 2 birinciliği bence çok tatminkar. Çok iyi grupta iyi isimleri geçti. Yarışı da kazanmasını bekliyorum. Benim bugünkü banko atım olacak Altınoğlu yürekli çocuk Halis Karataş'ta. Şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.
Benim kardeşim ama olarak söylüyorum.